Hatay'dan Rüzgar, sevgili öğretmeni için Ay Kaç Yaşında adlı Mavisel Yener'le birlikte yazdığımız kitaptan bir şiir istemiş. Sevgili öğretmeni İkram öğretmene gidiyor bu şiir. Şemsiye. Çarşıya gittim, bin tane, şemsiye aldım bir tane. Yağmuru çağırdı güz, şemsiyemin sapı düz. Şu rüzgar da ne yüzsüz, yağmura katıldı davetsiz. Esti, üfledi, karıştırdı, dağıttı, uçurdu, kovaladı. Şemsiyemin teli ters yüz, paraşüt gibi uçtu sapsız. Çarşıya gittim bin tane, şemsiye aldım bir tane. Evde kalın, şiirle kalın, masallarla kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Merhaba, Kütüphaneciler Haftanızı kutlamak için buradayım. Kütüphanecilerin, kütüphaneye giden herkesin bu haftası, bugünü kutlu olsun ve kitap okumaya devam etsinler. Ben kimim? Belki anlayan vardır ama ben anlamayanlar için biraz ipucu vereceğim. yüz seksen bir kitabım var. Öyküler, masallar, şiirler, romanlar. Hepsi de kütüphanelerde bulunuyor. Oradan bulup alabilirsiniz. Biraz daha ipucu isterseniz o zaman diyeceğim ki bu kitabı bilen var mı? Kayıp Kitaplıktaki İskelet. iki bin on bir yılında Kütüphaneciler Haftası Celsus Kütüphanesi'nin orada kutlanacaktı. Biz de Mavisel Yener'le dedik ki bir sürpriz yapalım kütüphanecilere ve Celsus Kütüphanesi'nde oradaki e, ören yerlerde geçen bir roman yazalım. Öyle de yaptık. Artık buldunuz herhalde kim olduğumu, değil mi? Evet, ben Aytül Akal. Hepinizin haftası kutlu olsun. Bugün yeni bir şiirle karşınızdayım. E, Dün falan filan adlı şiiri okumuştum Sibel için. Sibel dokuz yaşındaymış ve bugün rica ediyor benden üç A sınıfı için ve canının canı Reyhan öğretmeni için Karşı Evin Balkonu adlı şiiri okuyayım. E, tabii ki e, Kuş Uçtu, Şiir Kaldı kitabından e, bu şiiri hemen okuyorum şimdi Sibel öğretmeni ve sınıf arkadaşları için. Karşı Evin Balkonu. Karşı evin balkonunda bir kedi el sallar bana. Saksıda bir ağaç, ağaçta bir güvercin. Annem inanmaz ama karşı evde bir sihirbaz yaşar bence. Yoksa olacak iş mi? Bir kedi, bir de güvercin güle oynaya şarkılar söylesin. Hepinize iyi günler. Şiirle kalın, evde kalın. Hoşça kalın.